Merhaba arkadaşlar. Bugün size Yenikapı metrosundan Yenikapı Etkinlik Alanına nasıl gidilir onu göstereceğim. Hacı Osman Yenikapı metrosuna bindik. Marmaray yönündeki çıkıştan çıkıyoruz. Biraz sonra size anlatmaya devam edeceğim. Biraz ilerleyelim. Hemen yanındaki Yenikapı meydan çıkışından devam ediyoruz. Evet, biraz önce göstermiş olduğum alandan çıktıktan sonra caddeye doğru yürüyeceğiz ve oradan sağ tarafa sahile doğru ineceğiz. Arkadaşlar, o yolu devam ettiğinizde buradaki biraz böyle tenha olacak tabi gecenin geç vakitlerinde. Ona göre buradan geçersiniz. Bu ara sokaklardan geçiyorsunuz, köprünün altından geçiyorsunuz, sahile doğru devam ediyorsunuz. Şaşırmayın ben neredeyim diye, doğru yoldasınız. Evet arkadaşlar, biraz önce gösterdiğim yer şurasıydı. Buradan geldik. Şimdi devam ediyoruz. İleride kalacak. Çok az kaldı. Evet arkadaşlar, etkinlik alanı burası oluyor. Giriş şu görmüş olduğumuz yerden, çadırların olduğu yerden. Geldiğimiz yönü size tekrar göstereyim. Geldiğimiz yön burada kaldı. Bu şekilde.